Annenin nasihati anlıktır, babanın nasihati ömürlüktür.
Hmm.
Fark orada, bütün ömür boyunca. Babanın nasihatini dinleyiniz. Çünkü Allahu Teala Lokman suresinde baba nasihatini anlatıyor bize. Lokman oğluna dedi ki diyerek baba nasihatinin, baba öğütünün ne kadar kıymetli olduğunu, ciddiye alınması gerektiğini ve itaat edilmesi gerektiğini Allah bizzat Lokman suresinde örnek vererek bize gösteriyor. Babayı da geçtim. Büyük zatlar, Allah'ın salih kulları, alimler ve en sonda ya da en evvela peygamberler. Ve son peygamber. Kur'an-ı Kerim baştan sona nasihattır. Bunların kültüre ve edebiyata aksetmiş şekilleri ise daha çok didaktik eserlerin kaleme alınmasına yol açmıştır. E diyebilirim ki mesela Kutadgu Bilig'ten itibaren, Türklerin İslamiyet'i kabullerinden itibaren Kutadgu Bilig ilk İslami Türk eser, ilk nasihat orada başlıyor. Devlet yönetimi, halka adaletli davranmak nasıl olur? Kutadgu Bilig bunun üzerine yazılmıştır. Peşinden bir elli sene sonra gelen Atabetül Hakaik baştan sona nasihattır. Ondan sonra yazılan Divan-ı Lugati Türk ki Türk atasözlerini ilk defa sözlü edebiyattan yazılı edebiyata geçiren eserdir. Atasözü ne demek? Zaten nasihattır. Atalar sözü. Atalarımızın işi gücü nasihat etmek. <laughs> Ve sonra e, Divan-ı Hikmet, efendim e, Hoca Ahmet Yesevi Hazretlerinin ilk Türk pirinin, ilk Türk şeyhinin e, yazdığı dörtlükler hep nasihat. Onlarla başlıyor. Saz edebiyatımızda, divan edebiyatımızda, tasavvuf edebiyatımızda ve hatta daha sonraki dönemlerde kısmen gevşemiş olmakla birlikte Tanzimat'ta, Servet-i Fünun'da pek çok yerde nasihatı görürüz. Günümüze kadar da nasihat vardır.
İnsanın olduğu yerde eksik değil.
Elbette, elbette. Çünkü insan Allahu Teala'nın en nazenin yarattığı, en kibar yarattığı, en ne derler inceler incesi yarattığı varlıktır. Kırılmaya, dökülmeye, sapmaya, bozulmaya çok müsaittir. Doğal olarak nasihate çok ihtiyacı vardır.